Türkiye'nin o anti-Kürt algısını canlandırmayı hedefleyen isimler var. İşte Barış Pehlivan var. Bunlar da Kürt. Birisi Siverekli, Barış Terkoğlu var. Birisi Erzincanlı. Bunlar Kemalist cepheden, Fethullahçı cepheden, AKP cephesinden Kürt olan gazeteciler ama Kürt karşıtı devletin Kürtleri nasıl kullanması gerektiği, nasıl teslim alması gerektiği konusunda bilgiler ve yorumlar ortaya koyan bir çaba içerisindedir. Dolayısıyla şöylesi bir durum var. Yani Kürt meselesi çözüldüğü zaman kendi o Kürtlük meselesi çözüldüğü zaman ya da yani ki devlet PKK ile meselesini çözdü, demokratikleşme oldu. Şimdi bunların kendilerine ne söyleyecekleri belirsiz bir durum. Yani Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Kemalist, solcu AKP muhalifi.